A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Arjantin'e ziyareti sırasında mevkidaşı Diana Mondino ile ortak basın toplantısı düzenledi ve Orta Doğu gündemini değerlendirdi. A B D'li bakan, İsrail yönetiminin işgal altındaki Batı Şeria'nın bazı bölgelerinde üç bin üç yüzden fazla konut inşasına onay veren planını hayal kırıklığı sözleriyle karşıladı.
In uh, Lytle, Lytle Spalding, we're going to step it out.
Blinken, yerleşim yerleri konusundaki haberleri gördük ve açıkçası bu duyurudan dolayı hayal kırıklığına uğradığımızı söylemem lazım. İster Cumhuriyetçi, ister Demokrat A B D yönetimleri uzunca bir süredir yeni yerleşim yerlerinin barışa ulaşmada ters etkiye sahip olduğu görüşünde. Ayrıca bu yerleşim yerleri uluslararası hukuka da uygun değil şeklinde konuştu. İsrail hükümetinin işgal altındaki Batı Şeria'nın Beytüllahim kenti yakınındaki Maale Adumim Yahudi yerleşim birimine iki bin üç yüz elli, Kedar'a yaklaşık üç yüz, Efrat yasa dışı Yahudi yerleşim birimine ise yedi yüz konut inşasını onaylamayı planladığı kamuoyuna yansımıştı.